Temiz, güzel yaşamayı nasip eylesin. Bu hayat behamahal bitecek, her halükarda bitecek. Önemli olan sahibine bu hayatı doğru teslim etmek, doğru yürütmek ve iyi bir mümin olarak, mutlu bir mümin olarak bu hayata veda etmek. Aslında hadis-i şerifte ifade edildiği gibi "Ed-dünya sicnul mu'min ve cennetul kafir." Dünya Müslüman için bir zindan, kafir için, inançsız için ise bir cennettir. Şimdi bu, bu hadis, bu rivayet geldiği zaman insanların çoğu bundan şaşırdılar. Dediler ki nasıl olur o? Dünya mümin için bir zindan, kafir için ise bir cennettir. Halbuki zıttı olabiliyor. Bir Müslüman maddi durumu çok iyi olabiliyor. Yanında binlerce işçi çalıştırabiliyor. Fabrikası var, fabrikaları var. Durumu iyi, sıhhati son derece yerinde. Mükemmel bir hayat yaşıyor. Dinini yaşayabildiği kadar yaşıyor. Ve sonra bu adam ölüyor. Siz diyorsunuz ki dünya bu adamın zindanı. Bu nasıl bir zindan? Böyle bir zindan mı olur? Yani bu zindandan başka bir şey. İnançsız bir insana gelince çok dar bir hayat yaşıyor. Sıkıntılı bir dönem geçiriyor. Hastalıklarla boğuşuyor. Belki maddi durumu hiç iyi değildir. Başkasına muhtaç haldedir. Sonra ölüyor bu adam ve diyorsunuz ki dünya kafirin cennetidir. Halbuki cehennemi yaşadı dünyada. Bu nasıl bir şey diye soruyorsunuz. Onu büyük alimler şöyle izah etmişler. Diyorlar ki dünya Müslümanın zindanıdır. Çünkü Müslüman perde kalkıp da ahiret alemini gördüğünde, öteki aleme gittiğinde, orada Allah'ın kendisine hazırladıklarını gördüğünde, cenneti ve nimetlerini ve ne kadar kıymetli olduğunu ibadetlerinin orada gördüğünde, dünya hayatında ne kadar müreffeh, güzel yaşamışsa yaşasın, diyecek ki kendi kendine meğer dünya hayatı zindanmış. Keşke daha önce buraya gelmiş olsaydım. Meğer yaşadığım, güzel zannettiğim hayat zindandan ibaretmiş diyecektir. İmansız insan ise, imansız insan ise ahiretteki cehennemi, azabı gördüğü zaman, bu kağıları, zincirleri, şunu bunu gördüğü zaman, dünyadaki hastalıklı ömrü, dünyadaki sıkıntılı ömrü onun için cennet gibi görünecek. Keşke hiç ölmeseydim de bu ıstırabı çekseydim. Ahiretin ıstırabının yanında, ahirette göreceklerimin yanında dünyadaki ıstırabım meğer hiçbir şey değilmiş. Onun için dünya müminin zindanı, inançsızın ise cehennemidir diye, cennetidir diye ifade edilen bu hadisi böyle anlamak gerekiyor. Efendim, hani hepimiz hastalıktan korkuyoruz.